i̇mam Musa Kazım bin Cafer radıyallahu anhüma İmam-ı Cafer-i Sadık radıyallahu anh, hazretlerinin oğludur. 12 imamın yedincisidir. Künyesi Ebul Hasan ve Ebu İbrahim'dir. 12 imamın başka künyeleri de söylenmiştir. Lakabı Kazım'dır. Çok hilm sahibi, son derece yumuşak huylu olması ve kendisine kötülük yapanlara kızmayıp affetmesi, gadabına hakim olması sebebiyle bu lakap verilmiştir. Annesi Hümeyde-i Berberiye olup Cahriye Mekke ile Medine arasında olan Ebva mevkiinde Hicretin 128. senesinde Safer ayının 23'ünde pazar günü doğdu. Onları Medine'den Bağdat'a ilk götüren halife Mehdi bin Mensur'dur. Bağdat'a götürünce hapsetti. İmam-ı Musa Kazım radıyallahu an hapsteyken Mehdi bin Mensur bir gece rüyasında Hazreti Ali'yi radıyallahu an gördü. Hazreti Ali ona meali şerifi demek sizler iş başına gelecek olursanız Yeryüzünde bozgunculuk yapacak, akrabalık bağlarını da koparacaksınız öyle mi? Olan Muhammed Suresi'nin 22. ayeti kerimesini okudu. Halife Mehdi'nin veziri Rebi şöyle anlatmıştır. Mehdi beni çağırdı. Yanına girince baktım. Bu ayeti kerimeyi hoş bir sesle okuyordu. Bana hemen git Musa bin Caferi radıyallahu an buraya getir dedi. Getirince onunla kucaklaştı ve yanına oturttu. Sonra rüyasını anlattı ve bana ve oğullarım üzerine yürümeyeceğinizden beni emin edebilir misiniz dedi. Musa Kazım radıyallahu an vallahi ben böyle bir iş yapmam ve böyle yapmayı şanıma yakıştırmam dedi. Mehdi Doğru söylüyorsun dedi. Sonra bana dönüp bunlara bin altın ver ve yol hazırlıklarını yap. Medine'ye gitsinler dedi. Hemen hazırlığı yapıp bir mani çıkmasından korkarak onları geceliğin uğurladım. İmamı Musa Kazım radıyallahu an halife Harun Reşit zamanına kadar Medine'de ikamet etti. Harun Reşit halife olunca onları Bağdat'a getirtip hapsetti. Hicretin 180 senesinde Recep ayının 25. cuma günü Bağdat'ta hapsteyken vefat etti. Mübarek kabri Bağdat'tadır. Yahya bin Halit Bermeki'nin Harun Reşid'in emriyle onu şehit etmek için hurma içinde zehir verdiğini söylerler. Zehir verildiği gün Musa Kazım radıyallahu anh Bugün bana zehir verdiler. Yarın vücudum sararır. Sonra vücudumun yarısı kızaracaktır. Ertesi günde siyah olacaktır. O zaman vefat ederim. Buyurmuştu. Söylediği gibi aynen olmuştur. Faziletleri, kerametleri ve menkıbeleri pek çoktur. O zamanın abitleri, kerim ve seçilmiş kimseleri ondan çok kerametler ve harikulade haller zuhur etmiştir demişlerdir. Muteber kitaplarda Şakiki Belhi'nin Kuddisesi Ruh şöyle anlattığı rivayet edilmiştir. Hacca gidiyordum. Farisiye'ye uğradım. Orada güzel yüzlü, buğday benizli, yün kaftan giyinmiş, başı sarıklı ve ayaklarında nalin bulunan bir genç gördüm. İnsanlardan ayrı bir yerde yalnız oturuyordu. Kendi kendime bunun Sofihyeden olması lazımdır. Herhalde bu yolda Müslümanlara yük olmak istiyor. Gidip ona biraz serzenişte bulunayım dedim. Yanına yaklaşınca bana "Ey şakik! diye ismimle hitap ederek "Meali Şerifi: Ey iman edenler, zandan çok sakınınız. Çünkü zannın bir kısmı günahtır." olan Hucurat suresi 12. ayeti kerimesini okudu. Sonra kalkıp bir tarafa doğru gitti. Kendi kendime bu zat salih bir kimse olmalı. İsmimi ve kalbimden geçeni bildi dedim. Helalleşeyim diye arkasından gittim. Ne kadar hızlı yürüdüysem de ona yetişemedim. Başka bir konak yerine varınca onu yine gördüm. Namaz kılıyordu ve bütün azaları titriyordu. Gözlerinden yaşlar akıyordu. Namazını bitirsin de gidip helalleşeyim diye bekledim. Namazını bitirince yanına yaklaştım. Bana "Ey Şakik!" diyerek meali şerifi "Doğrusu ben tövbe edeni, inanıp yararlı iş işleyerek doğru yola gireni affederim." olan Taha suresi 82. ayeti kerimesini okudu. Sonra beni bırakıp oradan uzaklaştı. Kendi kendime bu genç ebdallardan olmalı. İkinci defa ismimi ve kalbimden geçeni bildi dedim. Daha sonra onu başka bir konak yerinde yine gördüm. Bir kuyunun başında kısa ipli bir kova ile su çıkarmak istiyordu. Kovası kuyuya düştü. Ellerini kaldırıp Allah'ım sen benim Rabbimsin. Susadığım ve yiyecek istediğim zaman kuvvet veren sensin. Allah'ım senden başka onları bana ihsan edecek yoktur. Bana su ve yiyecek ihsan et diye dua etti. Kuyunun suyu yükseldi. Elini uzatıp kovasına su doldurdu. Abdest alıp dört rekat namaz kıldı. Sonra bir kum yığınına doğru gidip, Eliyle kovasına biraz kum koydu ve çalkalayıp içti. Yanına yaklaşıp selam verdim. Selamımı aldı. Allahü Teala'nın sana ihsan ettiği nimetlerin fazlasından bana da yedir dedim. Allahü Teala'nın nimetleri bize gizli ve açık olarak her zaman gelir. Allahü Teala'ya hüsnü zanda bulun dedi ve kovasını bana verdi. İçinde kavrulmuş buğday ve şeker vardı. Ondan içtim. Kandım ve doydum. Ondan daha lezzetli bir şey içmemiştim. Mekke'ye varıncaya kadar onu bir daha görmedim. Mekke'de bir gece yarısı onu gördüm. Namaz kılıyordu. Tam bir huşu ile inleyip ağlıyordu. Bütün gece böyle devam etti. Sabah namazı vakti girince sabah namazını kılıp Kâbe'yi tavaf etti ve dışarı çıktı. Ben de arkasından gittim. Baktım ki arkasında hizmetçileri vardı. İnsanlar etrafında toplandılar. Bu zat kimdir diye sordum. Musa Kazım bin Cafer bin Muhammed bin Ali bin Hüseyin bin Ali bin Ebi Talip'tir. Radiyallahu anhüm ecmain dediler. Yolda bu zattan şöyle şöyle acayip haller gördüm dedim. Bu haller, bu seyit için acayip ve garip değildir dediler. Harun Reşit, Ali bin Yakdine güzel elbiseler vermişti. Bu elbiseler arasında siyah ibreşimle dokunmuş, altın yaldızlı, gayet güzel bir elbise vardı. Ali bin Yakdin, Musa Kazım'ı radiyallahu an çok sevdiği için elbiselerin yanına bir miktar daha hediyeler koyarak hepsini ona gönderdi. Musa Kazım o güzel gömlekten başka bütün hediyeleri kabul etti. O gömleği geri gönderip saklamasını ve bir gün lazım olacağını söyledi. Ali bin Yaktin bir gün kölelerinden birine kızıp kovdu. O köle Harun Reşid'e gidip "Efendim, Ali bin Yakdin, Musa Kazım'ı radıyallahu an imam edinmiştir. Ona çok mal gönderdi. Hatta senin gönderdiğin ibrişimli altın yaldızlı gömleği bile ona verdi dedi. Harun Reşit bu habere kızıp Ali bin Yakdin'i yanına çağırdı. Sana verdiğim gömleği ne yaptın diye sordu. Ali bin Yakdin o gömlek bendedir dedi. Harun Reşit onu hemen getir dedi. Ali bin Yaktin bir kölesini çağırıp benim sarayımda falan odaya git. Anahtarını falan cariyeden iste. O odada bir sandık vardır. Kapağını aç. İçinde mühürlü bir kutu göreceksin. O kutuyu buraya getir dedi. Kölesi hemen gidip kutuyu getirdi. Kutuyu açıp içinde o gömleği gördüler. Güzel kokular sürülmüştü. Harun Reşit bu durumu görünce öfkesi yatıştı. Ali bin Yaktine bu gömleği yerine gönder. Hatırını hoş tut. Bundan sonra senin hakkında söylenen sözlere aldırmam dedi. İmamı Musa Kazım'ın radıyallahu an sevenlerinden biri şöyle anlatmıştır. Halife Mehdi İmamı Musa Kazım'ı radıyallahu an Ba'da'da, İlk defa çağırmıştı. Musa Kazım bana yol hazırlığı için çarşıdan bazı ihtiyaç olan şeyleri satın almamı söyledi. Yüzüme bakıp "Seni pek ziyade gamlı ve üzüntülü görüyorum. Ne oldu?" diye sordu. Ben de "Nasıl üzülmeyeyim ki? Bir zalimin yanına gidiyorsunuz. Akibetinizin ne olacağı belli değildir." dedim. Bana hiç korkma. Falan ayda, falan gün geri geleceğim. Akşam vaktinde beni beklersin buyurdu. Ay ve günleri sayıyordum. İşaret buyurduğu gün olmuş ve güneş batmasına az bir zaman kalmıştı. Kimsenin geldiğini göremiyordum. Şeytan aklıma vesvese düşürdü. Kalbimde bir şüphe uyanmasından korkuyordum beni büyük bir ızdırap kapladı. O sırada, Irak tarafından yolda bir karartı gördüm. Musa Kazım, radıyallahu anh, önde bir katıra binmiş geliyordu. Bana, ey falan diye seslendi. Buyurun, ey Resûlullah'ın, sallallahu aleyhi ve sellem, evladı efendim dedim. Az kalsın kalbine şüphe düşüyordu değil mi?'' buyurdu. Evet öyle olacaktı dedim. Elhamdülillah. O zalimden selametle kurtulduk. Beni bir defa daha götürecekler. O zaman kurtulamayacağım, buyurdu. Bir kimse şöyle anlatmıştır. Medine'de mücavir olarak kalıyordum ve kiralık bir evde oturuyordum. Musa Kazım'ın radıyallahu anh sohbetlerine devam ediyordum. Bir gün çok şiddetli yağmur yağdı. İhram bağlanıp Musa Kazım Hazretlerinin meclisine gittim. Selam verdim. Selamımı aldı ve bana ey falan evin eşyalarının üzerine yıkılmıştır buyurdu. Hemen eve gittim. Buyurduğu gibi ev yıkılmıştı. Eşyalarımı enkaz altından çıkarmak için işçi tuttum bütün eşyamı çıkardılar. Sadece bir ibriğim çıkmadı. Sabahleyin, Musa Kazım'ın radıyallahu an huzuruna gittim. Hiç eşyan kayboldu mu diye sordu. Sadece abdest aldığım bir ibrik kayboldu dedim. Mübarek başını eğip, bir müddet sonra kaldırdı. Öyle zannediyorum ki, sen onu bir yerde unutmuşsundur. Git ev sahibi cariyeden sor. İbriyi sen almışsın. Onu bana getir diye söyle. Getirecektir buyurdu. Geri dönüp cariyenin yanına gittim. İbriyi da unutmuştum. Sen almıştın. Onu getir de abdest alayım dedim. Gidip hemen getirdi. Yine bir kimse şöyle anlatmıştır. Musa Kazım'ı radıyallahu an Basra'ya götürdüklerinde Medain yakınlarında beraber gemiye binip oturduk. Bizim arkamızda başka bir gemi daha vardı. O gemide gelin götürdükleri için çok gürültü vardı. Bana bu kalabalık nedir diye sordu. Gelin götürüyorlar dedim. Bir müddet sonra o gemiden bağrışmalar duyduk. Musa Kazım radıyallahu an bu feryat nedir diye sordular. Gelin denizden bir avuç su almak isterken altın bileziğini suya düşürmüş. Onun için bağırışıyorlarmış dedim. Musa Kazım Hazretleri gemilerin durdurulmasını istedi. Gemiler durunca kenara yaklaşıp bir şeyler okudu. Sonra onların gemicisine söyleyiniz. Suya girsin ve bileziği çıkarsın buyurdu. Bir de baktık ki, bilezik suyun yüzüne yakın yerde duruyordu. Gemici suya girip bileziği çıkardı. Bir şahs şöyle anlatmıştır. Dostlardan biri yüz dinar altın vererek İmamı ı Musa Kazım'a radıyallahu an götürmemi istedi. Bir miktarda benim dinarım vardı. Medine'ye varınca Önce guslettim. Kendi dinarlarımı ve o şahsın verdiği dinarları yıkadım. Üzerlerine misk saçtım. O şahsın dinarlarını saydım. 99 idi. Bir daha saydım. Yine 99 çıktı. Bir dinarda kendi dinarlarımdan katarak kesesine koydum. Gece Musa Kazım'ın radıyallahu anh evine gittim. Canım size feda olsun bir miktar hediyem vardır. Onunla Allahü Teala'ya yakın olmak isterim dedim. Getir buyurdu. Önce kendi dinarlarımı önlerine koydum. Sonra falan dostunuz da benimle size hediye gönderdi dedim. Getir buyurdu. Keseyi huzuruna koydum. Kesenin içindekileri yere dök buyurdu. Döktüm. Mübarek eliyle o dinarları dağıttı ve benim kattığım bir dinara ayırdı. O kimse bu dinarları sayı olarak değil, ağırlık olarak hesap etmiştir, buyurdu. Bir şahs şöyle anlatmıştır. Ali bin Yaktin ile bir kimse bana küfeye git, falan kimseyle yol arkadaşı ol. İki hayvan satın alın ve şu hediyeleri ve mektupları Musa Kazım Hazretlerine götürün.'' dediler. Küfe'ye gidip söylenen kimseyi buldum. İki koyun satın alıp yola çıktık. Medine yakınlarında bir yerde konakladık. Yemek yiyorduk. O sırada Musa Kazım'ı radıyallahu anh gördük. Bir katıra binmiş geliyordu. Ayağa kalkıp selam verdik. Yanınızda olanları getirin buyurdu. Götürdük ve mektupları da verdik. Birkaç mektup çıkarıp Bunlar getirdiğiniz mektupların cevaplarıdır. Geri dönüp gidiniz. Allahü Teala'ya emanet olunuz, buyurdu. Biz yiyeceğimiz kalmadı. Medine'ye az bir mesafe var. Müsaade ederseniz Medine'ye gidip Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem ziyaret edelim ve yiyecek alıp geri dönelim dedik. Bize yediğinizden artan bir şey var mıdır, buyurdu vardır deyip artanları getirdik. Mübarek eliyle onlara dokundu ve bu size küfeye kadar yeter. Allahü Teala sizi muhafaza etsin. Geriye dönün buyurdu. Geriye döndük. O yiyecek bize küfeye kadar kafi geldi.